Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Azrail serisinden başka bugün oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün seri veri yok. Bugün saklambaç oynuyoruz arkadaşlar abimle.
Evet arkadaşlar, ben sizlerle saklambaç oynayacağız. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. İnşallah dört yüz abone oluruz.
İnşallah abi, inşallah.
Oğlum kız git lan.
Oğlum gelsene burası. Cemaatinle ne işin var? Ha, arkadaşlar şimdi Azrail sesi neden mi gelmedi? Ee, ben bir aksilikler oldu ona göre gelebilmedi.
Evet arkadaşlar, başımıza bir olay geldi.
O
Aslında bu videonu altıncı gün seçmeliydik.
evet.
Yani şembe.
Yani planlaştırmıştı arkadaşlar bunu.
Evet ama işlerimiz çok olduğuna göre.
İşlerimiz olduğuna göre ya çekilmedi, ona göre bugün gelir. Arkadaşlar Azrail sesi çok izlendi. Yani ben de bundan sizinle teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar abone gelmiyor yani. Abone gelmiyor.
Evet arkadaşlar, abone olacağız.
Hadi biraz abone olalım da. Kanal videosu atsa.
Arkadaşlar bakın şimdi size gözümden bir yerde kal.
Neyse.
Bir numarayız. Bir numarayız.
Neyse.
Bir numarayız.
Ödve, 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 ödve. Neyse arkadaşlar abim sen gel buradayım.
Bir numarayız. Bir numarayız.
Gel buradayım.
Bir numarayız.
Gel buraya.
La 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 la. Olur.
Gel buradayım. Yum.
Bir numarayız.
Yum lan.
Bilmem.
Evet arkadaşlar ben de dedim saklanayım. Arkadaşlar nereye saklanacağım? Bir bakayım da. Evet arkadaşlar burası daha iyi. Burası çok iyi arkadaşlar. Burada saklanabilirim. Çünkü burada saklansa beni hiçbir zaman bulamaz. Bulması da imkansız. Evet arkadaşlar şuraya girelim. Abi! Gel gel!
Ne?
Gel lan gel!
Geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar şurada saklandım.
Bak nerede şunun botu? Arkadaşlar sesi bu yanlardan geldi. Bilmiyorum bu yanlardan.
Arkadaşlar beni inşallah bulamaz. Şu an.
Gördüm. O şuraya içindesin. Bu turan çık daha gördüm. Görmüşüm.
Sen benim yerimi bak görmüştün. Sen benim yerimi gör.
Abi çık orada. Gördün mü lan? Ben yoksa çıkarım oyundan vallahi.
Görmemişsin, gel beni bul.
Ben seni gördüm.
Gel beni bul.
Gördün abi.
Bul
Ben seni buldum abi, çık lan.
Bulmuşsansa gel.
Ben seni gördüm axı, necə olur axı? Hile oynuyorsan aslında sen abi. Bir de buldum, buradaydı. Bir de
Sen benim yerime bakmıştın. Sen benim yerime bakmıştın.
bakmamıştım abi. Bakmamıştım. İndi sen yumuşan. Ay ben çıxıram. Gediyorum.
Buralarda gizlən ha. Bu ərazidə ancaq gizlən.
Gedeyim lan. Gel gel. Gel lan.
Başqa yerdə gizlənsəm sən mən, hə, qışqırmadan döyərəm ha burada.
Gel lan. Gel lan.
Arkadaşlar, bir de bu ad adamı videolarda görmeyeceksiniz. Buraya söylüyorum. Başkası gelecek. Bir de bu adamı ben videolarda göstersem benim adım da olmasın. Neyse arkadaşlar, şurada yirmi.
Abi kendi boyunu küçültmek var ha. Ya bir, bir yerde gizli.
Yok, yoktu.
Tamam abi. Ben iyi.
Bir de var ha.
Gelme hele.
Evlerde zatı gizlenme yoktu.
Gelme.
Evlerde zatı gizlenme yoktu. Magazin zat.
Dur saklanayım.
Asayiş şeyler yerlerde.
Dur.
Geliyorum. on, dokuz.
Gel abi.
Heh. Nerede oğlum bu lan? dokuz. Neredesin? Yeri bir dakika bilmezsen. Yine sen deyirəm. Ne oldu lan? Selam aleyküm. Allah seni korusun.
<laughs>
Oğlum burası ne be? Çocuk yerinde mi saklan? Çocuk musun lan sen? Çocuk çocuk.
Bak abi ne düşünüyorum. Abi ben gibi bana bana.
Gettim gettim. Get benim balam get. Get. Mikrofonu söndür. Get. Get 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 get.
Ora.
Gel abi gel gel.
Yok.
Şıkırma abi.
Abi bu ayaklar sendesin. Gözü. Evet gidiyor.
Arkadaşlar beni bulması imkansız aga.
Bu de. Gördüm. Çık. Gördüm mü seni?
Oradayım axı.
Ne bileyim orada. Görmemiştim seni. Görmemiştim kız seni.
Ben bilirəm axı.
Ancak bu yanlarda gizlenebilirsin ha.
Nerede ha? Arkadaşlar şurada iyi bir yerde gizlenmişim. Şuralarda biraz dolanayım. Arkadaşlar bak yakalayacağım.
Bu
Yakalayacağım dedim. Arkadaşlar burada beni bulması imkansız aga, imkansız. Abi sen bence beni bulmak için kırk fırın ekmek yemelisin. Bak kırk fırın. En azı kırk fırın ha. Neredesin be? Arkadaşlar kapı sesi geliyor lan, mikrofonunu. Sen dedim arkadaşlar mikrofonu bağlı dedim, bağlamıyor adam. Arkadaşlar şuradan bir geziyorum.
Oğlum neredesin lan?
Gel lan bul beni. Kolaysa bul lan.
Ar arabaya falan giremezsin lan.
Kolay. Bilmemişim ki abi. Bu hemen kənd şəhərin görürəm ha. Full belə buradakı havuz zadı görürüm. Sən də gör ha. Qaçsın hamburger tərəf yerlərə, otel tərəfə. Doğru mu lan?
Nerede?
İndi görmürəm. Hamburgerin arxa tərəfinə keçdin, oradan görmürəm səni.
Ne görsen?
Ya, abi sen beni bul, video bitsin.
Hayır ya. Hı.
Yok video bitsin, daha çok uzun olmuyor. Ben video on dakika olan kimi bak sana söylüyorum, kendimi çıkartırım.
Hayır öyle şey yok, öyle şey yok.
Hadi. iki dakika vaktim var, hadi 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 hadi.
Burası değil, burası değil.